Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. yirmi yirmi altı Ekim haftası e, Terazi Burcu'nun çay falını yapıyorum arkadaşlar. Birinci kanalım da var, Kahve Faslı. Orada da e, Kasım ayı e, tarot yorumlarınızı paylaşıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey e, e, okudum, dikkatimi çekti. Size de paylaşmak istiyorum. Niye bilmiyorum. Aşk, aşk karşısındakine de düşünmektir, değer vermektir. Aşk tekrar tekrar yenilenmektir. Kader gayrete aşıktır. Nasip ise gayretle gizlidir. Zorlayınca olmazdı, nasipse olur. Zorlamadan da nasip olmaz. Çünkü kader gayrete aşıktır der Yunus Emre Hazretleri. Ne kadar müthiş bir cümle, ne kadar şey anlatıyor anlayana. Çabalarsınız, çabalarsınız, olmaz. Ee, evet, Rabbim size belki de daha hayırlısını nasip etmek içindir. Ya da bitmesini istemezsiniz, çok çabalarsınız ama sizin için hayırlı değildir. Sizi üzüyordur veya bitmez, biter. Evet arkadaşlar, şimdi özellikle bazen olmadığı zaman da siz çabalarsınız, gerisini nasip, nasipse olur diye ben elimden geleni yaptım der bırakırsınız. Rabbim belki de onu, o durumları size farklı şekilde değiştirerek getirir. Eğer siz gerçekten burada emek vermiş ve e, istiyorsanız veya da size daha iyisini karşınıza çıkarır. Evet, şimdi şöyle bir baktığımda e, Terazi Burcu. E, evet, bilmiyorum sizin için niye bu kadar bunun, bu sizin tam falınızda denk geldi. Artık bilemiyorum. Bir kendi kendinize de bir sorun bence. E, burada bir M harfi var ve üç var arkadaşlar. E, bir de E harfi gözüküyor burada. Evlilikle ilgili bir kararlar alabilirsiniz ya da burada E harfi, M harfi olan bir insanla ilgili üç gün üç vakitin içinde karşılıklı bir görüşme ve karşılıklı bir nikah masasına gidilecekmiş gibi gözüküyor arkadaşlar burada. Ee, böyle e, evet. E, bu böyle bir konu çıktı ve bu konuyla ilgili çok e, dalgınsınız. E, önünüzdeki bir engeli e, veya nasibi bakıyorsunuz ya da görmüyor olabilirsiniz. Veya aile içinde bir böyle bir, iki, üç kişiyle, iki kişi karşıda bir kişi burada oturup bir konuyu, mevzuyu çözeceksiniz gibi duruyorsunuz.
Ee, yine baktığımda arkadaşlar bu konuyla ilgili eliniz kolunuz bir şeylere çok fazla bağlı hissettiğiniz, çaresiz hissettiğiniz bir durum var. Fazlasıyla iletişim, fazlasıyla konuşmaların olacağı veya çok fazla haber alacağınız bir sürece gireceksiniz gibi gözüküyor. Ee, ya da çok konuşuluyorsunuz. Bu dönemde özellikle size işte ya karşınızdaki kişi sizi yeteri kadar üzdü. İşte efendim çok üzüldün. E, çivi çiviyi söker. İşte sen e, bir başkasıyla senin kıymetini değerini anlayan bir başkasıyla devam et denilebilir. Gerçekten bazen bu doğrudur. Çivi çiviyi söker ama eğer kalbinden, gönlünde karşındaki insan gönülden kalben sevmişsen ki belki aşk bu yüzden size geldi ve böylelikle tam tersine e, burada bu durumu unutmak çok zordur ve o kişiyi de sizi sever, siz hala onu seversiniz. E, kalben bir kendinizi yine bir çıkmazda hisseder, önünüzü göremeyebilirsiniz. Önünüz belki de çok fazla engeller veya sisli olabilir. Bu konuyla ilgili bayağı bir sabır göstereceğiniz bir süreç sizi bekliyor diyebilirim Terazi Burcu. Evet, hayatımda diyorsun ben bir yola çıktım. Bir yola çıktım ve artık bir karar verdim ve bir yola doğru çıktım. Ee, belki bu yola çıkarken de e, düştü, çok hevesliydim veya düşünmedim. Ama daha sonra bu düşünmeden veya e, çok hevesli de olsam düşünmeden hareket etmem. E, tabii ki zorlukları yaşadıkça e, bu konuyla ilgili artık bir plan yapmadan veya bir plan yapmadan e, hiçbir şeye kalkışmayacağını e, bildiğin bir sürece geçtiğini söylüyor buradaki falın diyebilirim. Evet, yine baktığımda özellikle ben yaptıklarımla doğru yolda mıyım? Nasılım? Benim yolum acaba doğru mu, yanlış mı? Burada özellikle bu konuyla ilgili başkalarına danışacağına kendi buradaki gerçekten kendin ne hissettiğini ve ne, ne hissediyorsun ona bak. Bu konuyla ilgili eğer başkalarına değil kendi iç sesine kulak verirsen yolun doğru. Artık bu konuyla ilgili hiç düşünmeden eyleme geçebilir, harekete geçebilirsin. Ee, burada bir kalp var, beyaz bir kalp var. Saf temiz duygularla ya birini seveceksin ya da biri seni saf temiz duygularla sevecek, seviyor gözüküyor. Ee, yine burada baktığımda arkadaşlar daha böyle e, ya herkesten çok uzaklaşacaksın ya da bu süreçte hayatının artık e, gidişatını tamamıyla böyle e, özellikle seni nereye götürüyor, ne yapıyorsun? Belki de bu kalp ve romantik bir sürece de girebilirsin. Romantik bir e, aşka, aşka da yelken açabilirsin. Ama burada gördüğüm kadarıyla biraz daha e, daha fazla iş için olabilir. İş için gittiğin, iş için e, daha fazla bir para kazanmak, daha fazla iş için gittiğin bir süreç gözüküyor. Kendi iş, küçük bir e, kendi işini de açmayı düşünebilirsin. E, bu zamanla büyüyecek gözüküyor. Eğer bu konuyla ilgili e, ne istiyorsan buna karar ver ve eyleme dök. Belki de işinde daha da ileriye doğru gideceksin. Daha da güzel paralar kazanacaksın gözüküyor. Evet, şimdi arkadaşlar, evet burada daha bir ferahlık gözüküyor anladığım kadarıyla. Yine burada bir kalbinde bir e, böyle bir kalbin kabarmış gözüküyor. E, kendinde bir böyle kalbin atıyor gözüküyor. E, bir araştırma veya bir haber gelebilir. Burada bir kişiyle bir yola çıkacaksın. E, yanında bir insan olacak, bir destek olacak gözüküyor. Bir yolculuk var. E, bir şeyi çabalıyorsun, uğraşıyorsun, emek veriyorsun, çok çabalıyorsun. Bu konuyla ilgili çok yorgunluğun gözükürken kendini artık e, uzaklaştıkça işine gücüne odaklanacaksın gibi gözüküyor Terazi Burcu. Bak böyle derken de evet bir bakın buradaki kişi de savaş arabası geldi, atına binmiş arkadaşlar ve bir eyleme geçmiş. Sen de artık bir eyleme geçeceksin. Bu eylem senin için çok çalışıp ödülünü alacaksın. Burada gerçekten toplum tarafından güzel bir şekilde tanınacaksın. Ee, bir başarı elde edeceksin. Bakın elini kaldırıyor. Bir başarı elde edeceksin gözüküyor. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Terazi Burcu. Çok fazla kartlar geldi. Güzel kartlar da aslında geldi de. Ama yine de şöyle bir bakalım. Terazi Burcu, Terazi Burcu.
Evet. Bakın burada para, para ikilisi geldi. Bir telin üzerinde dengede durmaya çalışıyorsun. Ellerindekini elini düşürmemeye çalışıyorsun. Elindekilerini kaybetmemeye çalıştığın bir süreçtesin ve dengeyi bulmaya çalıştığın bir süreçtesin. Bu konuyla ilgili daha fazla çalışmaya çalışıyorsun. Çünkü elindekilerinin de kaybetmekten korkuyorsun ve dengeni, dengeni burada dengeyi dengede duramayıp düşüp elindekilerini de düşürmekten, kaybetmekten korktuğun bir süreçtesin. Burada suların olması duygusal hayatında da bir dalgalanmanın olduğunu, maddi konuda da bir dalgalanma olduğunu ve zamanı iyi değerlendirmeye çalışıyorsun. Özellikle bu konuyla ilgili veya hayatında zamanla ilgili bir hayatınla ilgili zamanla ilgili bir dengeyi bulmaya çalıştığın bir süreçtesin. Hayatında bazı şeyler değişiyor. Değiştiği için de dengeler değiştiğini gösteriyor. Bu yüzden e, bu süreci iyi değerlendirmeye çalışıyorsun. İşte ben sana ne dedim? Plansız, programsız hareket etme özellikle. Bakalım e, dönüşüm, çok büyük bir dönüşümden geçeceksin gözüküyor. Senin için bir dönüşüm gözüküyor arkadaşlar diyebilirim. Bu dönüşüm e, değişiklikten geçecek. Yani bir düzen değişikliğinden geçecek. E, bu düzen değişikliği olabilir, bir yere taşınma olabilir, bir yere gitme olabilir, bir yolculuk olabilir, eski inançlar olabilir, eski kalıplar olabilir. Ne bileyim burada e, bırakman gereken durumlar olabilir. Sen ne kadar zorlasan da ani değişimler, ayağını dönüşümlü dönüşüm yaşayacaksın gözüküyor yıkılan kule ile ve bu durum seni belki de hayatında e, bazı şeylerin e, eskideki yaptıkların veya eskideki yaşantın olmayacağını, bunun artık tamamıyla hayat yıkılacağını ve e, daha yenileneceğini, çünkü burada bir dönüşümden geçeceksin, daha yenileneceğini ve bu dönüşüm seni aslında değişmen için, senin değişmen için daha e, artık hayatına göre al, ona göre olduğunu gösteriyor. Burada baş rahibe geldi, yani Aziz kart, Aziz kartı geldi. Azize geldi arkadaşlar, baş rahibe. Arkadaşlar buradaki durumda şunu gösteriyor ki senin için e, bu konuyla ilgili e, özellikle senden saklanan sırlar olabilir. Sen e, birçok şeyi saklıyor gözüküyor olabilirsin ve bu konuyla ilgili daha hareketsiz, daha sessiz kalmayı tercih edeceksin.
E, kimseye fazla e, sırrını veya fazla bir şeyini anlatmayacaksın. E, ve belki de hayatında çok şey değişecek. Ama sen bu değişiklikte özellikle ya sessiz ya da e, sessiz bir şekilde bu durumu yürüteceksin. İç sesinle sadece kulak vereceksin. Ve buradaki durum aslında senin için ruhunu iyileştirmek, artık e, belki de e, artık kendini keşfedeceksin bu konuyla ilgili e, ve bu e, kendinde saklı çok fazla aslında sırların olduğunu veya e, her hayatında ne varsa bu konuyla ilgili çok fazla sırlarında olduğu gözüküyor anladığım kadarıyla. Evet, Terazi Burcu çok büyük bir dönüşüm, e, çok bir ani değişim, e, hayatında çok büyük bir kendini özellikle elindekilerini kaybetme korkusu ve hayatının nereye seni götürdüğünü bilmediğin, hayatında çok büyük bir değişikliğe adım attığın, bu değişiklikte daha sakin, daha içine dönerek e, ve daha böyle ağır başlı derler, daha ağır yerinde taş ağırdır, daha ağır. E, ondan sonra efendim ve e, biraz da burada ruhunu şifalandıracağını da gözüküyor arkadaşlar. Ama her ne olursa olsun iç sesine hareket edeceksin. Sezgilerinle hareket edeceksin. Bakalım. Evet, güven. Ve bir kişiye kristal küreye bakarak için e, hayatının nereye gittiğini veya nasıl bir yol izlemekte olduğunu bakıyor. İçgüdülerine güven diyor buradaki durum aslında senin içgüdülerine güven ve bu içgüdüleri seni bu hayatındaki duygusal hayatında olsun, maddi hayatında olsun, e, dengede durmakta, e, ipin ucuna dengede durmakta zorlandığın, hayatında bir karışıklığın olduğunu, dalgalandığını gösteriyor ve elindekilerini kaybetmekten veya e, birilerine yetirmekten e, e, zorlandığın, ama bu konuda diyor ki sen içgüdülerine güven, her şey yoluna girecek, hiçbir şekilde e, odaklan, dengeyi bulacaksın diyor. Sadece içgüdülerine, kendine güvenirsen. Peki bu konuyla ilgili dedi. Cömert, bakın burada hayatında özellikle sen ne kadar cömert oldukça hiç korkma. Hayatında bir düzen, her şey yıkılmış olabilir. Gittiğin yerde e, özellikle neler hayatından çıktıysa, ne tür bir e, değişikliğe gittinse cömert davranacak Rabbim sana diyor burada. Sen de cömert oldukça, olduğun e, cömert davrandıkça Kaybettiğin veya her neyse daha yenisi, daha tazesi olacak dedi buradaki durum. Bakalım. O çok güzel geldi. Baş rahibe yani Azize kartıyla, Azize kartı da iç sesine kulak verdir. Bir bakın burada baykuş geldi arkadaşlar, bilgelik. O bilgelik sana verilmiş dedi. O bilgelik sende var dedi. Ee, ve bu konuda yine söylüyor. Bazı kişilerin göremediği şeyleri görebilirsin, anlayabilirsin. Rüya yoluyla olabilir, gece görebilirsin. Aslında birçok şeyi anlayabilirsin dedi. Çok büyük bir bilgelik var sende dedi. Ee, ve çok güzel e, bu bilgeliği dedi. E, iç sesine kulak vererek sana ne söylemek istediğini anlayarak bu yolda ilerleye, ilerleyebilirsin dedi. Daha bilgice de bu yolu e, yönetebilirsin dedi senin için. Bilmem anlatabildim mi? Kendinize sorarak ilerleyin ve destenin altında da başarı var dedi. E, artık hayatında başarıya doğru ilerleyeceksin, başaracaksın dedi. Evet. Çok güzel çıktı arkadaşlar diyebilirim. Burada da aslında kılıç üçlüsü çıkmıştı arkadaşlar. Ee, bu konuyla e, zorlandığın, e, özellikle kırıldığın veya e, kalben üzüldüğün konular olabilir bu durumda. E, bu durumunda geçeceğini, atlatacağını söylüyor buradaki durum. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kendini güvensiz hissetme. Burada özellikle dedi ki kendini burada güvensiz hissetme, çaresiz hissetme. İçgüdülerine güven, kendine güven. Her şeyin üstesinden geleceksin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.